Bir şey söyler diyor.
Kim?
Oğlan.
Oğlana filan söyle, evdekiler haberi olsun.
Yok yok ya söylemedi. Söyledirin onu da ben söyledirin geline ya. Geline söyledi mi gelin oğlu? Ya bana bakamıyorlar. Gece gündüz ben kuş gibi şığırıyorum.
Evet.
Yanıma gelip bir su veremiyorlar. Ben eteğimi işesem arkadaş, eteğimi ısıtsın, bana sırtım bunu ver diye. Kime diyeceğim düşünün çocuklar ya.
Tabii. Kime diyecek?
Ha, kime diyeceğim? Ben bunun için çabalayın arkadaşım. Bunun için şimdiye kadar da eteğime bir sikip kaçırmadım Allah'ıma şükür. Ya bir de amal olursa, ben perişan olursam kim bakar bana kardeşim? Ben yanıma bokumu sildiğim assın, yanımda bulunsun bir can yoldaş istiyorum. Eğer öteki mesele için arıyorsam Allah'ın kulu peygamberin kavli olmayan arkadaş, öyle bir şey aklımda yok. Kalkmıyor bu.
Ya ara sıra oğlum ayda yılda.
Yani onu şimdi laf temsili konuşuyoruz.
Tabii canım.
He, o olur.
Ayda yılda olmayacak mı bu?
Onun bir çaresine bakarız. İyi kötü. Gergin yapamayız da yavaş yavaş yaparız. Geçen de şöyle bir şey laf ediyor. Gelen giden olur. Karnın birisi telefon etti bir yakada. Evi dedi üstüme geçirimin dedi dinle. Yavaş yavaş geçirin dedim ben.
Hı hı.
Karı da tak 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 gülmesin mi? Yavaş yavaş yaparsan yavaş yavaş yaparım dedim ben. Gece gündüzü günde iki sefer yaparım dedim. Yavaş yavaş yaparım dedim ben de.
He.
O hesap bu birdenbire olmaz. Eski hırsımız geçti. Yavaş yavaş idare oluruz arkadaş.
Tabii tabii tabii. Yalnız bu şeyler kimse duymaz.
Hayırlı işler. Dedemi görmüşsün.
Yok ya ben
Tepeköy'de.
Ha?
Tepeköy'de.
Ne zaman gitti?
Bay oldu.
Kimle?
Şeyde. Ne köyün adı? Altan'da.
Ne yapıyor acaba?
öyle dedim.
Meliodas kimmiş ya?
Ben seni kurtaracağım ben de şöyle selametle gel işte.
Hadi gitsin çay bak. Oyna.
Çocuktan bir şey konuşamadık. Çocuktan diye bir şey anlaşamadık diyor.
Evet evet. Yeter karı gel. Git başını gözümü görmesin.